Şunları mı alacağız abi sadece?
Hah, testere kenarlarını.
Ya Stratonikeia'da ve Lagine'de antik dönemine güzüm yapılarda arkeolojik kazı ve restorasyon çalışmalarını sürdürüyoruz. Hakikaten hava bugünlerde biraz da sıcak. Onlarla ilgili olabilecek tüm tedbirleri alıyor. Belli dönemlerde molaları uzatıyoruz. Ee, ve bunlara rağmen de yani işte hakikaten arkadaşlarımızla birlikte hep ekip halinde çalışmaları da sürdürüyoruz. Ee, ciddi tedbirler almanın dışında hakikaten fazla yapacağımız bir şey de yok. Ya gerçekten hakikaten sıcak. Ee, onların etkilenmeyecekleri ya da onların ağızlarına ciddi anlamda korunmaya yönelik olarak çadırdır ya da belli dönemde modalar vermektir ya da onları ayranla ve sodayla takviyelemek gibi elimizden gelen çalışmanın tamamını da yapıyor. Dikkatli bir şekilde çalışmaları da sürdürüyoruz. Hem sıcağa bakıyoruz hem de çalışmalarımızı birlikte yürütüyoruz. Biz bazen onlara ya sıcakta şimdi biraz mola verin oturun dediklerinde yüzleri asılıyor. Ya sanki onlar hakikaten farklı bir şey söylemiş gibi. Ve bu ciddi anlamda buranın insanlarının, bölgenin insanlarının, bu Yatağan mahallelerinden gelen o sultanların buraya sahiplendiğini ve buraları hakikaten ciddi anlamda fedakarca çalışmaları yürüttüklerini gösteriyor. Ben onun için de hakikaten gurur duyuyorum. Onların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Görüyorsunuz çadırın altında olmasına rağmen yerin de bir sıcaklığı var. İnsanlar hakikaten kışın soğuk olmaması için altına minder alıyor. Şimdi de yer sıcak olmasın diye altlarına minder alıyorlar. Fark ettiniz belki de. Ama ona rağmen onların hepsi de daha çok şey görmek, daha çok şey öğrenebilmek anlamında fedakarca çalışmaları yürütüyorlar. Tüm ekibi arkadaşlarım şeylere rağmen, yani ben hakikaten sıcağa dikkat edin, molalara uzatın dememe rağmen bazen onlar kendilerini kaptırdıkları da oluyor. Ama biz elimizden gelen tedbirlerin tamamını da alıyoruz. Hakikaten o arkadaşlarımızın hepsi de, çalışanların hepsi de fedakarca o çalışmaları yürütüyorlar. Bence Yatağanlılar Yatağan'da Stratonikeia'ya sahip çıkıyorlar.